Bakan, buyurun efendim. Sayın Bakan, süreniz yirmi dakika efendim. Buyurun. yirmi. Çift bütçe ya.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, Bakanlığımın bin dokuz yüz doksan altı yılı gider bütçesiyle gelir bütçesi üzerinde yapılan değerli konuşmalara değinmekle birlikte bakanlığımın bütçesi üzerinde genel bir bilgi arz etmek istemekteyim. Bu sebeple sözlerime başlamadan önce meclisimizin siz değerli üyelerine şahsım ve bakanlığım adına saygılar sunuyorum. Sayın milletvekilleri, hepimizin de çok iyi bildiği üzere Maliye Bakanlığı'nın çeşitli birimler arasında dağılmış bulunan Türk kamu mali yönetimi içinde oldukça önemli bir yeri bulunmaktadır. Esas olarak devletimizin harcama ve gelir politikalarını büyük ölçüde belirleyen, uygulayan ve uygulama sırasında ortaya çıkan sorunlara çözüm getiren, ayrıca devlete ait malları yöneten ve devletin hukuk danışmanlığını yapan bakanlığımız bu önemli görevini ülke geneline dağılmış olan yaygın bir merkez ve taşra teşkilatı ile yerine getirmeye gayret göstermektedir. Devletin temel fonksiyonları arasında yer alan bu görevleri bakanlığımız toplam yetmiş üç bin altmış beş personel ile yürütmektedir. Mevcut personelimizin yaklaşık yüzde doksan biri taşra teşkilatında görev yapmaktadır. Bilindiği gibi Maliye Bakanlığımız bir yatırım bakanlığı değildir. Ancak kamu kaynaklarının en etkin ve verimli bir şekilde dağılımını ve kullanımını sağlamak amacıyla ekonomi yönetiminin diğer birimleriyle birlikte çaba sarf eden, tedbirler alınan ve alınan bu tedbirleri izleyen bir hizmet bakanlığıdır. Görüşülmekte olan bin dokuz yüz doksan altı yılı Maliye Bakanlığı gider bütçesi toplamı yedi yüz otuz yedi trilyon beş yüz on dört milyar liradır. Bu miktarın sadece yüzde dört nokta üçü gibi küçük bir bölümünü oluşturan otuz bir trilyon beş yüz yetmiş bir milyar lirası doğrudan bakanlığımız faaliyetlerine ait bulunmaktadır.
Bu tutarın da yaklaşık yüzde sekseni personel giderlerini karşılamaktadır. Bakanlığımın yatırım ödenekleri toplamı bir trilyon beş yüz yetmiş üç milyar lira bulunmaktadır. Bunun yaklaşık bir nokta iki trilyon lirası geçen yıllardan devreden hükümet konakları yapımı içindir. Bakanlığımız bütçesinde yer alan yedi yüz beş trilyon dokuz yüz kırk üç milyar liralık ödenek ise başta katma bütçeli idarelere yapılan hazine yardımları olmak üzere diğer bakanlık ve kuruluşları ilgilendiren transfer giderleridir. Bu çerçevede katma bütçeli idarelere hazine yardımı olarak toplam iki yüz yirmi sekiz trilyon yüz kırk üç milyar liralık transfer yapılacaktır. Yüksek öğrenim kurumlarına devlet katkısı olarak verilmek üzere ayrılan ödenek ise altmış trilyon on bir milyar liradır. Transfer giderleri içinde yer alan diğer önemli kalemlerden emekli sandığına yetmiş dokuz nokta iki trilyon, ihracatta K D V iadesi için kırk iki nokta sekiz trilyon, Kredi Yurtlar Kurumu'na on bir nokta dört trilyon, köy hizmetleri işçilik giderleri için yedi trilyon, ihbar ve kıdem tazminatını karşılamak için on trilyon lira ödenek ayrılmış bulunmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gelir hedeflerimiz bin dokuz yüz doksan altı yılına ilişkin makroekonomik göstergelerdeki gelişmelere paralel olarak revize edilmiştir. Bütçenin Yüce Meclise takdimi sırasında da ifade ettiğim gibi bin dokuz yüz doksan altı yılı konsolide bütçe gelirleri iki katrilyon altı yüz elli trilyon lira olarak hedeflenmiş. Bunun iki katrilyon yetmiş üç trilyon lirası vergi gelirlerinden, iki yüz seksen trilyon lirası vergi dışı normal gelirlerden, iki yüz seksen yedi trilyon lirası özel gelir ve fonlardan, on trilyon lirası da katma bütçe gelirlerinden oluşmaktadır. iki katrilyon yetmiş üç trilyon liralık vergi gelirleri hedefi, Gümrük Birliği nedeniyle koruma oranlarında yapılan indirimler dolayısıyla ortaya çıkacak gelir kayıpları da dikkate alınarak hesaplanmıştır. Bu miktara göre bin dokuz yüz doksan beş yılında sosyal güvenlik primleri hariç yüzde on sekiz nokta bir olarak gerçekleşen toplam vergi yükünün bir puan artarak yüzde on dokuzlar seviyesine ulaşacaktır. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, bütçenin en önemli gelir kalemini oluşturan vergi gelirleri ile ilgili tahminlerimizin geçmiş yıllardaki uygulama sonuçları, bu yıl için öngördüğümüz ekonomik hedefler ve bu yılın ilk üç aylık dönemine ait gerçekleşme neticeleri dikkate alınarak titizlikle ve gerçekçi bir yaklaşımla yapıldığını özellikle belirtmek istiyorum.
Ayrıca vergi kanunlarındaki maktuhat ve tutarların her yıl yeniden değerleme oranında arttırılmasının yarattığı gelir etkisi, yapılan analizler sonucu kurumların bin dokuz yüz doksan beş yılı cirolarında önemli artışların olması, katma değer vergisinin on yıllık uygulama sonuçlarının gösterdiği artış trendi, Gümrük Birliği'ne girilmesi sonucu uygulamadan tamamen ve kısmen kalkan vergi ve fonların vergi yükünde bir değişiklik yaratmadan akaryakıt tüketim vergisine ilave edilmesiyle bu vergide meydana gelen artışlar, ithalatta, ithalattaki yüzde on beşlik reel artışın ithalde alınan katma değer vergisinde en az bu oranda reel artış sağlayacağı hususları da dikkate alınmış bulunmaktadır. Vergi denetimlerinde etkinliğin arttırılması ve serbest muhasebeci mali müşavirlik müessesesinden yaygın bir şekilde yararlanılmasının planlanılması, ayrıca mükelleflerimizin vergi ödemede göstereceği gayrete ve bakanlığın personelinin özverili çalışmalarına güvenimiz, bu hedeflere ulaşmamıza olan inancımızı pekiştirmektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, vergi almada temel prensibimiz vergi sistemini adalet, tarafsızlık ve uygulanabilirlik ilkeleri çerçevesinde oluşturmak ve yönetmektir. Bu çerçevede vergilemede bin dokuz yüz doksan altı yılı içinde bazı yeni düzenlemeler yapmayı hedeflemekteyiz. Bu düzenlemelerle ilgili olarak üzerinde önemle durduğumuz konuları ana hatları ile Yüce Meclis'e arz etmek istemekteyim. Kentleşmenin sonucu ortaya çıkan konut ve iş yeri ihtiyacı nedeniyle büyük değerlere uğraşan arsa ve arazilerin el değiştirmesi sırasında oluşan rantların vergilendirilmesi ve bu vergilerin de mahalli idarelere bırakılması. Giderek önemini ve verimliliğini yitirme trendine giren emlak vergisinde bir yandan gayrimenkullerin gerçek değerini kavrayacak şekilde rayiç bedel esası getirilirken bir yandan da bu rayiç bedelin her yıl enflasyon oranında arttırılması hedeflenmektedir. Bu düzenlemelerle birlikte gayrimenkullerin alım satımında alınan yüzde dokuz nokta altı oranındaki tapu harçlarında da indirime gidilecektir. Böylece mahalli idareler sürekli ve verimli gelir kaynağına kavuşturulmuş olacak ve aynı zamanda da vergi adaletine uygun vergileme sağlanmış bulunacaktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, üzerinde önemle durduğumuz bir konuda ekonomik faaliyetlerin buradaki değerli konuşmacıların da ifade ettiği gibi tümüyle kavranarak kayıt dışı ekonominin vergilendirilmesidir. Bu amaçla İdari düzenlemelere gidilecek, yasal düzenlemelere gidilecek ve yeni bazı tedbirler alınacaktır. Yasal düzenlemeler içerisinde vergi kanunlarının yanı sıra Türk Ticaret Kanunu ve Bankalar Kanunu başta olmak üzere diğer bazı kanunlarda da değişiklik yapılacaktır. Bunun yanı sıra vergi istihbarat kaynakları geliştirilip bu bilgilerden vergi denetimlerinde azami ölçüde yararlanılması sağlanacak. Vergi idaresinde bilgisayar kullanımı yaygınlaştırılıp vergi denetimlerinde bilgisayar desteğinden yararlanılarak daha geniş mükellef kitlesinin denetimi yapılacaktır. Tek vergi hesap numarası uygulamasının kapsamı genişletilerek mükellef sayısı arttırılacaktır. Bu amaçla yeminli mali müşavirlerden daha etkin yararlanılmasına yönelik tedbirler de bu tedbirlerle birlikte alınması hedeflenmektedir. Bu suretle bir yandan vergisini gerçeğe uygun bir şekilde ödeyen mükellefler aleyhine ortaya çıkan rekabet eşitsizliği giderilecek, diğer yandan da vergi tabanı genişletilerek vergi yükünün mükellefler arasında daha adil bir şekilde dağılımı sağlanacaktır. Bütün bunları gerçekleştirirken günlük yaşantımızda da önemli bir yeri olan ve büyük bir nüfusa istihdam yaratarak milli hasılaya önemli katkı sağlayan küçük ve orta ölçekli işletmelerin rekabet gücünün vergi yoluyla zayıflatılmamasına özen gösterilecektir. Bu anlayış çerçevesinde hükümetimiz sayıları dokuz yüz bini aşan bakkal, manav, lokantacı, kunduracı, berber, terzi, tamir, taksi, tamirci, taksici gibi esnaf ve sanatkarlarımızın bin dokuz yüz doksan altı yılında ödeyeceği vergilerde on milyon liraya yaklaşan indirimler yaparak bunların geçim imkanlarında belirli bir ferahlık yaratmayı da hedeflemiş bulunmaktadır. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, vergi sistemimizin modern dünyanın gereklerine uyumu yönünde bütçeyi izleyen günlerde atacağımız önemli adımlardan birisi de özel tüketim vergisi kanunun çıkarılması olacaktır. Türkiye'nin Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği oluşturmasının bir sonucu olarak gündeme gelen bu vergi, otomobiller, akaryakıt ürünleri, tütün mamulleri ve alkollü içkiler üzerinden halen değişik adlar altında alınan, idare ve mükellefler açısından da karmaşıklığa ve verimsizliğe neden olan on dolayındaki vergi, fon ve payın kaldırılması sonucunda tek bir vergi altında bunlar toplanmış olacaktır. Bu şekilde vergi sistemimizde dolaylı vergiler yönünden katma değer vergisinden sonra önemli bir sadeleştirme ve basitliğe gidilmiş ve uygulama kolaylığı getirilmiş olacaktır.
Özellikle bu konuda şu hususun altının çizilerek belirtilmesinde fayda görmekteyim. Özel tüketim vergisiyle yapılacak düzenleme ile bu vergi kapsamına giren mallar üzerindeki vergi yükünde önemli bir değişiklik yapılmayacak. Dolayısıyla bu verginin yatırım ve üretime olumsuz bir yansımasının olması önlenilecektir. Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, öngördüğümüz hedefler ancak etkin, verimli, teknolojinin sunduğu imkanları en iyi şekilde kullanan ve iyi örgütlenmiş bir vergi idaresi ile gerçekleştirilebilir. Gelir idaresini planlayan, uygulayan ve yaptığını kontrol eden etkin bir yönetim yapısına kavuşturmak üzere bakanlığın bünyesinde başlatılan yeniden yapılanma projesine önem vermekteyiz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşmamın bu bölümünde çok değerli konuşmacıların bu kürsüden dile getirdikleri bazı hususlara açıklık getirmek istemekteyim. Özellikle Anayasa Mahkemesi'nin bin dokuz yüz doksan beş yılı bütçesinin bazı maddelerinin iptal edilmesiyle ilgili kararı haklı olarak burada değerli konuşmacılar tarafından gündeme getirilmiştir. Bu iptal ve ret gerekçeleri şu şekilde özetlenebilir. Bütçe kanununa bütçe ile ilgili olmayan hükümler konulamaz. Bütçe ile ilgili hükümler bütçeyi açıklayıcı, uygulanmasını kolaylaştırıcı nitelikteki düzenlemelerdir demektedir ana hatlarıyla. Ayrı bir yasanın konusu olan ya da olabilecek kurallar bütçe yasası ile düzenlenemez. Üçüncü bir önemli gerekçede önemli olan bir husus, herhangi bir yasada yer alan hükmün bütçe yasası ile değiştirilmesi veya kaldırılması mümkün değildir. Dolayısıyla bu konuda daha önceki yıllarda ortaya çıkmış olan bu sıkıntının bu bütçe tasarısı içerisinde de buna benzer bazı birkaç maddenin olduğu değerli milletvekilleri ve konuşmacılar tarafından ifade edilmiştir. Ancak bilindiği gibi bu bütçe tasarımız bin dokuz yüz doksan beş yılında bizden önceki değerli hükümetimiz tarafından Yüce Meclis'e arz edilmiş olan bir bütçe tasarısıdır. elli üçüncü hükümetin kurulmasında siyasi konjonktürü de göz önüne aldığımız zaman bu bütçe tasarısı İç Tüzüğün yetmiş sekizinci maddesine göre yenilenmiş ve huzurlarınıza getirilmiş. Bugüne kadar da gerçekten bir ayı aşkın bir süredir gerek Plan Bütçe Komisyonumuzda gerekse Yüce Meclisimizde bugün son gününe geldiğimiz bu görüşmelerle son şeklini almış bulunmaktadır.
Buradan ifade etmek istediğim husus, bütçe tasarımızın inşallah Allah'ın izniyle Yüce Meclisimizdeki kabulünden ve tasvibinden sonra Mayıs ayı içerisinde en kısa sürede Anayasa Mahkememizin bu iptal ve redleriyle ilgili gerekçeleri de göz önüne alınarak yeni bir kanun tasarısı ile bundan sonraki bütçelerin hazırlanmasında bu şekilde hukuki sıkıntı doğuracak olan kısımların kaldırılması ve düzeltilmesi bakanlığımız tarafından hedeflenmekte ve bu konudaki çalışmalar da son safhasına gelmiş bulunmaktadır. Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, ayrıca burada çok değerli konuşmacılar gene toplumumuzda çok değişik şekilde algılanan bir önemli konuyu da dile getirmiş bulunmaktadırlar. Bu konu kamu kağıtlarından elde edilen gelirlerin vergilendirilmesi ama çoğunlukla anlaşıldığı şekliyle ve ifade edildiği şekliyle de bu kamu kağıtlarından elde edilen gelirlerin hiçbir şekilde vergilendirilmediği yönünde de anlayışlar burada ve kamuoyunun değişik kesimlerinde gündeme getirilmektedir. Bu konuda müsaade ederseniz şu andaki uygulama hakkında yanlış anlamaları önleme açısından ve kamuoyumuzu, Yüce Meclisimizi bilgilendirme açısından uygulamayı kısaca ve özetle arz etmek istemekteyim. Halen kamu kağıtlarından devlet tahvili ve hazine bonosu, faiz geliri ve repo kazancı elde eden bir. Kurumlar yani şirketler bu gelirlerini yıllık kurumlar vergisi beyannamesi ile beyan edip üzerinden yüzde yirmi beş kurumlar vergisi ödemektedirler. iki. Gerçek kişi mükellefler bu gelir ticar, ticari işletme bünyesinde elde ediliyor ise, yani devlet tahvili, hazine bonosu, faiz geliri ve repo kazançları ticari işletme bünyesinde elde ediliyor ise yıllık gelir vergisi beyannamesine dahil edip üzerinden kazançlarının büyüklüğüne göre yüzde yirmi beş ila yüzde elli beş arasında değişen oranlarda gelir vergisi ödemektedirler. üç. Belki üzerinde tartışılan konu bu kısmıdır. Gerçek kişilerin gelirinin sadece faizden ve repo kazancından ibaret olması halinde mevcut yasalar çerçevesinde yıllık faiz gelirlerini ve repo kazançlarını beyan edip üzerinden gelir vergisi ödeme yükümlülükleri yoktur. Üç kategori içerisinde özetlediğimiz bu gruplarda iki grupta vergilendirme var, bir grupta ise vergilendirme yoktur. Ancak burada üzerinde gene dikkat çekilmesi gereken bir konu ve kamuoyumuzun aydınlatılması, meclisimizin bilgilendirilmesi gereken konu, bugün için yukarıda sayılan üç grup mükelleften En fazla devlet tahvil faizi ve repo kazançlarını elde edenler birinci grupta yer alan kurumlar vergisi mükellefleridir. Yani şirketlerdir. Bu nedenle de halen kamu kağıtlarından elde edilen faizlerin büyük bir kısmı vergilendirilmektedir. Ancak şunu burada ifade etmek istemekteyim ki, e, üzerinde konuşulmuş ama şu ana kadar herhangi bir karar verilmemiş olan, henüz karar aşamasına gelmemiş olan, bin dokuz yüz seksen yedi yılında verilmesi gereken bu tip gelirlerden, bu tip repo, devlet tahvili veya hazine bonosu gibi e, kamu kağıtlarından elde edilen gelirlerin vergilendirilmesiyle ilgili verilmesi gereken bin dokuz yüz doksan yedi yılındaki beyannamenin ertelenmesi konusu gündeme getirilmiştir. Bu konuyla ilgili şu anda verilmiş olan bir karar yoktur. Ama üzerinde çalışılan, görüşülen bir konudur. Bu karar sadece tek başına alınacak veya alınması düşünülen bir karar da değildir. Tahmin ediyorum bununla ilgili hükümetimizin karar aşamasına gelmiş olan bir düşüncesi olduğu zaman zaten bir kanun konusudur. Yüce Meclisimizin huzuruna bu konuda ayrıca getirilecektir.
Sayın Bakan, bir dakikanız var efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, maliyenin nereden buldun şeklinde ifade edilen yasasını uygulamaya sokma konusunda çalışmalarınız var mıdır şeklinde de veya bu konuda çalışmalarınız olmalıdır şeklinde değerli milletvekillerimiz ve hatiplerimiz burada görüşlerini dile getirdiler. Vergi Usul Kanunu'nda yapılan bir değişiklikle bir Ocak bin dokuz yüz doksan beş tarihinden itibaren bu yıla ait olup Mart doksan altıda verilen gelir vergisi beyannameleri dikkate alınarak bundan böyle maliye müfettişleri, hesap uzmanları ve gelirler kontrolörlerince yapılan vergi incelemelerinde mükelleflerin harcama ve tasarrufları da gelirlerinin belirlenmesinde done olarak kullanılabilecektir. İlk uygulaması bu yıldan başlamaktadır. Sayın Başkan, sayın üyeler, devletin mali idaresinin iyi çalışması, bugünün ve geleceğin ihtiyaçlarına cevap verebilmesi bütün devlet teşkilatının çalışmalarını da olumlu önde, yönde yetkili, etkileyecektir. Bakanlığımız bütçesini tasarrufa azami özen göstererek hükümet programımızdaki ilke ve hedeflere ve hizmet gereklerine göre titizlikle uygulayacağımızı, gelir bütçesinde de öngörülen hedeflere ulaşmak için gerekli her türlü gayreti göstereceğimi belirtmek ister. Bu vesileyle cümlenize sevgi ve saygılarımızı sunmadan önce biraz önce konuşmamın bir bölümünde de ifade etmeye çalıştığım gibi bir ayı aşkın süredir gerek Plan Bütçe Komisyonumuzdaki değerli Sayın Başkan ve üyelerinin yaptığı gerçekten fevkalade düzeyli ve olumlu çalışmalarla birlikte Yüce Meclisimizin bugüne kadar gece gündüz demeden büyük bir özveri ve geçmiş yıllara göre çok büyük bir katılımla gerçekleştirmiş olduğu bu müzakereler neticesinde ümit ediyoruz ki kanunlaşacak olan bu yılki doksan altı yılında uygulanacak olan Bütçe kanun tasarımızın milletimize, memleketimize, devletimize hayırlara ve uğurlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyor. Cümlenize bu duygular içerisinde saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Bakan.